Bu ders ilginç görünüyor.
This lesson seems interesting.
Kabul ediyorum.
I agree.
Biz okuyoruz.
We read.
Katılıyoruz.
We agree.
Dersleriniz gerçekten yardımcı oluyor.
Your lessons really help.
Kardeşim bunu istiyor.
My brother wants it.
Bu dersler çok faydalı görünüyor.
These lessons seem very useful.
Kız kardeşim orada yaşıyor.
My sister lives there.
Ebeveynlerim bunu biliyor.
My parents know it.
Arkadaşımın arabası var.
My friend has a car.
Patronum her şeyi biliyor.
My boss knows everything.
Patronum genellikle tüm belgeleri okur.
My boss usually reads all the documents.
Patronum genellikle tüm bilgileri kontrol eder.
My boss usually checks all the information.
Her şeyi anlıyorum.
I understand everything.
Erkek arkadaşım beni çok seviyor.
My boyfriend loves me very much.
Annemiz de aynısı düşünüyor.
Our mother thinks the same.
Fikirleri çok ilginç görünüyor.
Their ideas seem so interesting.
Babasının arabası var.
His father has a car.
Erkek kardeşi bunu sık sık söylüyor.
Her brother often says it.
Onun şirketi var. Kârı çok büyük görünüyor.
He has a company. Its profit seems so big.
Kız arkadaşım mutlu hissediyor.
My girlfriend feels happy.
Arkadaşım beni her zaman destekliyor.
My friend always supports me.
Arkadaşlarım bazen bunu söylüyor.
My friends sometimes say it.
En iyi arkadaşım bana her zaman yardım eder.
My best friend always helps me.
Öğretmenim genellikle işe erken gelir.
My teacher usually comes to work early.
Babam genellikle eve geç gelir.
My father usually comes home late.